Merhaba arkadaşlar. Yeni bir video daha çekiyorum. Burası da Halifax, yani Kanada, hani Halifax. Şimdi yeni shiftim bitti. Yani shiftim bitmedi aslında. Sabah servisini verdik. Kahvaltıyı. Çok yoğundu. Şimdi dışarı çıkayım dedim. Dün San Juan'daydık sanıyorum. Bugün Halifax'tayız, Kanada. Burası biraz daha sıcak düne göre. Yağmur da yok. Gördüğünüz gibi bütün insanlar dışarıda. Aa, burası da şahane. Yani şöyle bir bakıyorum. Yani gerçekten yurt dışında olduğunuzu hissediyorsunuz. Diğer yerlere gittiğimde böyle değil. Diğer yerlerde atıyorum neresi? Acun Ilıcalı'nın gittiği yer nereydi? Ya oraya gittim, sanki İstanbul Tarlabaşı'ndayız yani. Öyle düşün. Diğer yerler mesela Antalya gibi ya sıcak. Ama burası gerçekten farklı bir dünyada olduğunuzu hissettiriyor ya. Değişik bir atmosferi var. Şimdi burada bir birahane gibi bir şey gördüm. Bir tane bira içeceğim. Zaten bir taneden fazla içemiyorsunuz. İnsanlar burada. Tek sıkıntı işletmelerde sigara içme yok. Yani dışarıda da olsa masa sigara içme yok gördüğünüz gibi. Hiçbir yerde kül tablası yok. O yüzden biraz sıkıntı. Bilmiyorum buradan da içeri nasıl gireceğiz. Çok güzel ya. Değişik bir atmosfer. Size göstereyim istedim. Ve aslında böyle her gittiğim yerde bir bara giriyorum. İnterneti kullanmak için aslında. Yani başka bir şey için değil. Şimdi burada rezervasyonla mı alıyorlar bir bakacağız. Bakalım, insanlar kapıda sırada. Şöyle ismini de göstereyim. Big Yol. Yeah. Big Yol here. Yani çok güzel ya. Şurada da bir tane var aslında, orası bomboş. Buraya oturabiliriz ama orada güneş yok. Şöyle göstereyim. Etrafı da göstereyim. Çok güzel ya burada. Yani dışarıda olmak burada güzel. Değişik bir ülkede olduğunuzu hissediyorsunuz. Diğer ülkeler gibi değil. Burası öyle. Bugünlük bu kadar. Yine görüşmek üzere. Türkiye'ye selamlar. Kendinize iyi bakın.